Al sana bir şekilli soru daha ama bu sefer bu şekilli soru asal çarpanları sorgulatan bir soru. Diyor ki A ve B sayılarının asal bölenlerinin e, verildiği bir şekil varmış karşımızda. A sayısı iki, üç ve beş çarpanlarına sahipmiş. O zaman A'nın alabileceği en küçük değer iki, üç ve beşin çarpımından otuz olur. B'nin asal çarpanları ise iki, üç ve yediymiş. Demek ki B'nin en küçük değeri de kaçmış? kırk ikiymiş. Ama burada asal çarpanları istediğim kadar kullanabildiğim için otuzun katları ya da kırk ikinin katları da olabilir. Şimdi maddelere bakıyorum. Hangisinin doğru olduğunu bulacağım. Bir numara A artı B en az yetmiş ikidir diyor. E birini otuz, birini kırk iki bulduğuma göre toplamları yetmiş iki yapar. Bu doğrudur. A çarpı B çarpımı otuz çarpı kırk iki alırsam bakalım yüz seksene bölünecek mi? Giderim burada yüz sekseni otuzla sadeleştiririm altı. kırk iki altıya tam bölündüğü için sonuç yüz seksen ile tam olarak bölünebilir. Ama üç numarada A artı B toplamının yüzden büyük olması için en küçük değeri sorguluyorsam eğer otuzun iki katını alırım altmış. altmış ile kırk ikiyi toplarım. Kaç olur? yüz iki olur. Dolayısıyla en küçük değer yüz beş değil yüz ikidir. Yani üç numara yanlıştır. Demek ki neymiş cevap? bir ve iki. Yani Ceyhan. Bitti.